Hı hı. Bugün çok güzel olmuşsun. Ee, Berit. Be Berit.
Ne?
Gel bakayım sen. <laughs> Sen Ateş abinin taklidini mi yapıyorsun? Ver bakayım ben de bir yapayım. Ver, ver. Kimse benim gibi olamaz.
Siz benim taklidimi mi yapıyorsunuz?
Evet. Sen? Hani?
Ateş Bey, benim size bir şey söylemem lazım. Efendim biz bir süredir bu akşam yemeklerini fotoğraflama işini ihmal ediyoruz. Gerçi ben fırsat buldukça gönderiyorum. Fakat benim de aklımdan çıktığı oluyor. Hayır Füsun Hanım biliyorsunuz sizin açanızı kolluyor. Onun için ben sizi ikaz etmek istedim efendim.
Tamam. Tamam yeter. Ne yapalım?
Aile tabloları yaratıp
Sence mutlu muyuz?
olabildiğince sık fotoğraf göndermeye gayret edelim.
Berit, sana bir şey soracağım. Sence Ateş abinle benim aramda ne var? Hı. Bence de. Çünkü ben de bilmiyorum. Yani bir bakıyorum bana böyle güzel bakıyor. Ama sonra diyorum ki hayır ya diyorum. O zaten bütün kadınlara böyle bakar diyorum. Yani bazen çok tatlı ama bazen çok acımasız. Ha bir de böyle dengesiz. Bilmiyorum ne hissediyor bana karşı. Neyse, neyse, neyse ya. Bir dakika ben bunları sana anlatmayayım. Kimseye söylemek yok tamam mı? Aramızda bunlar bizim.
Bence o da seni seviyor.
Ablacığım, sen bir şey mi söyledin? Hadi tekrar söyle. Konuştu mu?
Ee, evet.
Konuştun değil mi sen?
Ne oluyor?
Hadi tekrar et bir tanem.
Ne bir şey mi dedi? Hı?
Berit konuştu.
Nasıl?
Bir şey oluyor galiba.
Ya duymadım tamam mı?
Berit ne dedi? Berit bak bana da söyle lütfen, bak benimle konuş lütfen.
Hadi bir tane tekrar et. Sesini özledim hadi.
Berit bak sesini özledik lütfen.
Hadi lütfen. Hadi sesini özledim ablacığım.
Evet. Berit bak benimle konuş.
Sesini özledim hadi hadi lütfen.
Berit, Berit hadi.
Ah!
Ne dedi?
Ne dedi?
Ne dedi Leyla Hanım?
Ya Berit konuştu.
Ne dedi? Konuştu.
Konuş bir daha söyle, ne dedi?
Şey biz be bebe bebek bebekleri oynatıyorduk. Öyle bir şey söyle.
E, yine oynayın, yine oynayın, yine söylesin o zaman.
Leyla söyle ne dediğini.
Evet hadi.
Tekrar, tekrar söyle. Hadi lütfen tekrar söyle.
Değil mi? Evet hadi buyurun oynayın.
Evet lütfen.
Ama ama bir dakika, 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 bir dakika canım.
Hadi söyle. Lütfen Berit.
Bak böyle olmaz.
Bak, bak benimle konuş.
Ateş Bey böyle olmaz.
Çünkü e, kendini baskı altında hissediyor. Eğer şu an onu sıkıştırırsak tekrar kapanır. O yüzden acilen psikoloğa gitmemiz gerekiyor. Doğru olan bu.